أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Hayırlı Ramazanlar. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
وإنا إليه راجعون.
Siz değerli şehit ailelerimiz, gazilerimiz ve yakınlarımız, geleceğimizin emaneti olan kıymetli çocuklarımız, sevgili gençlerimiz. Nusaybin Kaymakamlığımız himayesinde yine Nusaybin Sosyal Yardımlaşma Vakfı ve Sosyal Hizmet Merkez Müdürlüğü'nün işbirliğinde bugün burada tüm ülke genelinde, il ve ilçelerimizde yapılan Ramazan ayı iftar buluşmamıza, büyük aile soframıza şahsım, ilçemiz ve kurumlarımız adına bir kardeşiniz olarak hoş geldiniz diyor, sefalar getirdiniz diyor. Birlik ve beraberlik içerisinde Ramazan ayının ilk gününde sizlerle burada olmak, kamu, S T K'lar, siyasi partilerimiz, muhtarlarımız, şehit ve gazi ailelerimizle beraber Nusaybin'in tek yürek, tek yumruk olması bizleri ziyadesiyle memnun etmekte ve bu mutluluğu, bu rahmeti, bu bereketi birlikte yaşamanın hep beraber huzuru
Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Allah'ım din-i devlet, mülk-ü millet uğruna seve seve fedai can diyen aziz şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Mekanlarını cennet, makamlarını âli eyle.